Bu adam bıkmadı kardeşim, yetti canımıza diyeceğiniz biliyorum.
on dokuzuncu dönem Çorum Milletvekili Adnan Türkoğlu'nun hayatı kitap oldu.
Ben aday falan değilim. Bazı arkadaşlar gıdıklıyor ama o yüzden geçtik.
Çorumlu yazar Burhan Buruk tarafından kaleme alınan Efsane Siyasetçi Mimar Arslan Adnan Türkoğlu kitabının ilk baskısı çıktı. Türkoğlu kitabını basın toplantısında tanıttı.
Cumartesi günü saat bir buçukta Veli Paşa Hanı'nda imza kampanyası olacak. Ve Burhan Buruk benim için bir şey yazmış. Efsane siyasetçi Arslan Adnan Türkoğlu kitap tanıtımı. Roosevelt diyor ki tüm politikacılar aynıdır. Tek farkları suratlarıyla boylarıdır. Oysa efsane siyasetçi bunlardan farklı, kalıplara uymayan biriydi. Bilinmez biriyken dört yıla kırk yılı sığdıran unutulmaz birine dönüşen yükselen portre efsane siyasetçi Arslan Adnan Türkoğlu. O halkın ve halkının adamı olarak zihinlerde yer aldı, sessiz durmayı reddeden siyasi kişilik tüm gerçekliğiyle. dört yüz doksan iki sayfa bir kitap hazırlamış. Kendisine teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Ve gerçekten ben hiç gerek yok dediğim halde yok dedi abi çok şey yaptın. Sana kitapsız demesinler, gel bir kitap hazırlayalım. Hiç olmazsa senin bir kitabın olsun. Şimdiye kadar Çorum'da hiçbir siyasetçinin ismi, milletvekilinin ismi bir yere verilmedi. Ben de bunu kınıyorum. Ben şahsım olarak söylemiyorum. Hiç kimse, Cumhuriyet'in kurulduğundan bu tarafa, efendim?
Var olan yerde yıkıldı zaten. Var olan yerde yıkıldı.
Evet, onu da e, Satılmış Yılmaz Bey'le beraber biz vermiştik. Mehmet Bey de o zaman çok destek verdi. Şimdi evet tenkit etmek lazım çalışmayana. Ama takdir etmek de lazım. Bu sokaklara, caddelere ismini verilmeyle olur. Haklarında kitap hazırlatmakla olur. Resimlerle olur. Bunların yapılması lazım. Ben siyaseti bıraktığım için rahat konuşuyorum. Ve hiçbir beklentim de yok hiç kimseden. İnanın hiç kimseden hiç beklentim yok. Ama üzüldüğüm şu, memleketim benim geri geri gidiyor. Buna üzülüyorum.
Ben doğma büyüme Çorumluyum. altı aylıkken buraya gelmişim bu binaya. Orada büyümüşüm. Mehmet'le biz aynı yaştayız. Teyze torunuyuz. Ve beraber büyüdük. Birbirimizi de iyi biliyoruz çocukluktan bu tarafa. Allah bana Bütçe Plan Komisyonu Başkanlığı'nı nasip etti. Benden sonra da bütçe plana gelen arkadaşlar oldu ama nasip oldu. Biz bu kadar yatırım yapmayı becerebildik. Daha çok e, ben beş ana dalda çalıştım. Eğitim, sağlık, haberleşme, e, sosyal tesis. Yani dört yıl dönemde ben dokuz tane hastane yaptırdım. on beş on altı tane Anadolu Lisesi yaptırdım. Belki genç arkadaşlarımın birçoğu oradan mezundur. Üç tane fakülte getirdim. Yani hizmet ettim. E ben deniz getirmedim ama baraj getirdim ya. Çoğumuz gidiyorsunuz Obruk Barajı'na bakıyorsunuz. yirmi beş yıldır, yirmi yedi yıl oldu ben siyaseti bırakalı. yirmi yedi yıldır hiç büyük bir baraj yapılmadı. Allah'tan ki şeyin temelini atmıştık biz. Alaca Koçhisar'ın ora bitirdiler de orayı içme suyu olarak bağladılar. Ora olmasa nereyi bağlayacaklardı? Yapılmalı. Ben hayalim benim Obruk'tan bu tarafa su aşırmak var. Ben bunu Sayın Milletvekilimiz Ahmet Sami Ceylan Bey'e de söyledim. Sen ziraatçısın, gel bunu yap dedim. Yine söylüyorum, onu yaptırsın. Vallahi cebimden parasını verir, heykelini yaptırırım buraya.